Değerli arkadaşlar merhaba. EKYS çözümlü sorularıma devam ediyorum. Güncel bilgilerle ilgili hazırladığım 3. Testte karşınızdayım. Bilge Nesiller kanalımı sizlere destek ve katkı sunmak amacıyla açtım. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz paylaştığım videolar, konu anlatımları, deneme çözümleri ekranınıza düşecektir değerli arkadaşlar. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunması dileğiyle soru çözümüme geçiyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Ocak 2021'de yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Serkan Kayalar aşağıdaki kurumlardan hangisine başkan olarak atanmıştır? A. Anayasa Mahkemesi, B. TİKA, C. Türksoy, D. TÜBİTAK, E. YÖK. Değerli arkadaşlar, cevabımız TİKA olacaktı. B seçeneği olacaktı. Ocak 2021'de TİKA Başkanı olarak atanan kişi Serkan Kayalar'dır değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atanmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Soru 2. 2021 yılı Avrupa Kültür Başkenti olarak seçilen Temeşvar kenti aşağıda verilen ülkelerden hangisinin sınırları içerisinde yer alır? A. Hollanda, B. Romanya, C. Bulgaristan, D. Bosna Hersek, E. Yunanistan. Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneği Romanya olacaktı. Romanya'nın Temeşvar kenti 2021 yılında Avrupa Kültür Başkenti olarak seçilmiştir değerli arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Soru 3. 2021 İslami Dayanışma Oyunları 10-19 Eylül 2021 tarihleri arasında aşağıda verilen illerimizden hangisinin ev sahipliği ile düzenlenmiştir? A. İstanbul, B. Eskişehir, C. Bitlis, D. Konya, E. Kastamonu. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği Konya olacaktı.
10-19 Eylül 2021 tarihleri arasında Konya'da 5.si düzenlenmiştir bu organizasyonun. İslami Dayanışma Oyunları'nın 5.si düzenlenmiştir değerli arkadaşlar. Cevabımız Konya'dır. 2021 İslami Dayanışma Oyunları 10-19 Eylül 2021 tarihleri arasında Konya ilimizde düzenlenmiştir değerli arkadaşlar. Soru 4. Nisan 2021'de düzenlenen 93. Oscar Ödülleri töreninde Anthony Hopkins aşağıdaki filmlerden hangisindeki performansından dolayı en iyi erkek oyuncu dalında Oscar ödülüne layık görülmüştür? A. Parazit, B. Green Book, C. Nomadland, D. Moonlight, E. The Father. Cevabımız E seçeneği olacaktı arkadaşlar. The Father olacaktı. Nisan 2021'de düzenlenen 93. Oscar Ödülleri töreninde The Father filmindeki başarısından dolayı Anthony Hopkins en iyi erkek oyuncu Oscar'ını almıştır değerli arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacaktı. Soru 5. Nisan 2021'de yapılan açıklamaya göre NASA'ya ait keşif aracı Perseverance tarafından hangi gezegenin atmosferinde bulunan karbondioksit başarılı bir şekilde oksijene çevrilmiştir? A. Mars, B. Venüs, C. Jüpiter, D. Merkür, E. Satürn. Değerli arkadaşlar, cevabımız Mars olacaktı. Nisan 2021'de yapılan açıklamaya göre NASA'ya ait keşif aracı Mars'ta bulunan karbondioksiti başarılı bir şekilde oksijene çevirmiştir değerli arkadaşlar. Soru 6. Aralık 2020'de ceza ehliyeti yaşını 14'ten 12'ye indiren ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. Rusya, B. ABD, C. Çin, D. Kazakistan, E. Katar. Değerli arkadaşlar, cevabımız C. Çin olacaktı. Çin Aralık 2020'de ceza hukukunda yaptığı değişiklik ile ceza ehliyetini 14'ten 12'ye indirmiştir değerli arkadaşlar. Cevabımız bu soruda C. Çin olacaktı. Soru 7. Eserleriyle Türkiye düşünce hazinesine büyük katkılar sağlayan, kendisini bitik olmayan fakat yitik olan bir medeniyetin çocuğu şeklinde tanımlayan, Aralık 2020'de kültür tarih alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne layık görülen kişi aşağıdakilerden hangisidir? A. Saadettin Ökten, B. İsmail Kara, C. Nuri Pakdil, D. Ahmet Haluk Dursun, E. Erol Sayan. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği Saadettin Ökten olacaktı. Yukarıda verilen bilgiler Saadettin Ökten'le ilgilidir değerli arkadaşlar. Saadettin Ökten Aralık 2020'de kültür tarihi alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne layık görülmüştür. Soru 8. Nisan 2021'de resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile aşağıdaki bakanlıklardan hangisi bölünerek yerine iki yeni bakanlık kurulmuştur? A. Gençlik ve Spor Bakanlığı, B. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, C. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, D. Hazine ve Maliye Bakanlığı, E. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Değerli arkadaşlar, cevabımız E seçeneği olacaktı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olacaktı. Nisan 2021'de resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ikiye ayrılmıştır değerli arkadaşlar. Yerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kurulmuştur ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı kurulmuştur. İki bakanlık kurulmuştur. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın yerine ikiye ayrılarak iki bakanlık kurulmuştur değerli arkadaşlar. Soru 9. 2021 yılını Uluslararası Sebze ve Meyve Yılı olarak ilan eden uluslararası kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, B. Avrupa Birliği, C. UNESCO, D. Birleşmiş Milletler, E. Dünya Sağlık Örgütü. Değerli arkadaşlar, cevabımız Denizli, Birleşmiş Milletler olacaktı. 2021 yılını Uluslararası Sebze ve Meyve Yılı olarak ilan eden uluslararası kuruluş Birleşmiş Milletler'dir değerli arkadaşlar. Soru 10. 19-25 Nisan 2021 tarihleri arasında Polonya'nın başkenti Varşova'nın ev sahipliğinde düzenlenen spor organizasyonu hangisidir? A. Avrupa Futbol Şampiyonası, B. Avrupa Artistik Jimnastik Şampiyonası, C. Avrupa Güreş Şampiyonası, D. Avrupa Boks Şampiyonası, E. Avrupa Halter Şampiyonası. Değerli arkadaşlar, cevabımız C seçeneği olacaktı. Avrupa Güreş Şampiyonası olacaktı. 19-25 Nisan 2021 tarihleri arasında Polonya'nın Varşova kentinin ev sahipliğinde 2021 Avrupa Güreş Şampiyonası düzenlenmiştir değerli arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir. Değerli arkadaşlarım, sizler için hazırlamış olduğum güncel bilgiler test 3'ün sonuna geldik. Çözümlü sorularımıza, çözümlü denemelerimize devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Mümkün mertebe her anı değerlendirmeye çalışıyorum. Size daha iyi denemeler, daha iyi testler hazırlamak için. Sizlerin de desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı özellikle istirham ediyorum, rica ediyorum. Bildirim tuşunu açarsanız yapmış olduğum çalışmalar sizin ekranınıza düşecektir değerli arkadaşlar. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetler diliyorum. Hoşça kalın.